Yatırım yapıyorsan bunu mutlaka görmen lazım. TESLA hissesi hakkında ne düşünüyorsun? Hadi canım. Sence almak için doğru zaman mı? <laughs> Bu ne oğlum? Acayip bir yatırım uygulaması buldum. İçinde böyle analizler veren yapay zeka özelliği var ve verdiği cevaplar o kadar temiz ve detaylı ki belli bir yerden sonra yok artık diyorsun. Yatırım yapacağım ama artık bu devirde şu yapay zekayı da işin içine katalım, daha yüksek potansiyelli kararlar alalım diyenler dikkat dinlesin. Bir de kaydetsin çünkü şimdi anlatacaklarım yatırımlarına bakış açısını değiştirecek. Ekranda verdiğim uygulamayı telefonuna indir. 1,5 dakika içerisinde yatırım hesabını aç. Ardından Rexi asistanına tıkla ve ona istediğin soruları sorarak ABD borsalarında yatırımlarını yapmaya başla. Zaten gayet temiz bir arayüzü var. Burada kullanışlı bazı özellikler de var. Bir de şu an şöyle bir kampanyaları var. Aynı ay içerisinde 5 işlem yaparsanız 750 dolarlık işleminize kadar o ay için herhangi bir komisyon alınmıyor. Uygulamanın linkini direkt gönder de deneyelim dersen yorumlara yaz. 10 saniye içinde mesaj kutuna yolluyorum. Bu arada uygulama SPK mevzuatlarına tam uyumlu, yani kafanız rahat şekilde işlem yapabileceğiniz bir ortam mevcut. Kendiniz de araştırın, buna göre karar verin ve söylediklerim asla yatırım tavsiyesi falan değil. Amacım teknolojide geldiğimiz son noktayı göstermek. Yapay zeka ve teknoloji hakkında daha fazlası için abone olmayı ve beğenmeyi unutmayın.